Bu nedir? Esrar içiyor. Buradan mı çekiyor? Nasıl çekiyorsa çekiyor. Bunu yakaladım. Tamam abi. Bunu biri gelmiş köşeye katmış, gizlice sakmış oraya. Ara sıra gelecek buradan esrarı eroini çekip içecek.
Cami avlusunda uyuşturucu kullanıyordu. Gözü dönen saldırgan kendisini uyaran müezzini bacağından bıçakladı.
Bize bu cuma namazında esrardan, eroinden bahsettik. Bahsettik. Mahallemizin esrar içi eroini gençlerimizi kandırdıklarından bahsettik. İçmiş, geldi arkadan bıçak sapladı.
Mersin'in Akdeniz ilçesindeki bir camide müezzin olarak görev yapan Ömer Tekdemir, avluda bir kişinin uyuşturucu kullandığını fark etti. Düzgünce uyardı, gitmesini istedi. Ardından camiye girmek için kapıya yöneldi. O sırada göz dönen madde bağımlısı adam müezzini bacağından bıçaklayıp kaçmak istedi. Neyse ki cami cemaati avludaydı. Şüpheliyi hemen etkisiz hale getirdi.
Ha biz çekinir miyiz, çekinmeyiz. Davamızdan vazgeçmeyiz abi. Tekrar bahsederiz. Bıçaklansak da ölsek de bizim umurumuzda değil. Zaten biz böyle şeylere alışırız. Böyle şeyleri de bekliyoruz yani. Hiç umurumuzda değil. İslam'dan, Kur'an'dan, sünnetten bahsedeceğiz. Taviz de vermiyoruz. Bu kadar. Bu esrar eroinle de işimiz yok.
Müezzin Tekdemir hemen hastaneye kaldırıldı. Sağlık durumu iyi. Gözaltına alınan şüphelinin emniyetteki işlemleri ise devam ediyor.